Açtım. Nerede bunlar? Bugünkü menü et sulu pilav, et. Bundan sonra biraz yağ. Dur bakalım hangisi bulacak kokuyu çabuk. Hangisi bulacak? Hangisi bulacak? Gelin bakalım hadi hadi. Hadi. Hı. Geç sen de buraya geç. Bir aylık oldular. Bak bak nasıl yiyorlar bak kemikleri, et sularını. Çok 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 çok.
Patini sokma. Ayağıyla giriyor. Girme ayağına. Ama bunlar da sen göçmüş zaten.
<laughs>
Şu ayağına girme öyle yemeğe. Aç gözler.